Evet sevgili arkadaşlar, konumuza devam ediyoruz ve sıradaki bölüm İskender İmparatorluğu. Coşuyoruz, koşuyoruz. Buyurun hocam.
En büyüklerinden bir tanesi. Yine bölge olarak Ege ve Yunan diyoruz ama taşıyor artık o bölgelerden.
Evet.
Büyük İskender gerçekten büyük bir imparatorluk kuruyor.
1,5.
<laughs> Makedonya, bazen öğrenciler uyarmış bu arada çok espri yapmayın diye. Çok gülmeyenler var galiba hocam.
Benim esprilerim var.
<laughs> Sizinkilere gülüyorlar da benimkilere gülmüyorlar herhalde, bilmiyorum.
Lütfen, lütfen. <laughs> Estağfurullah.
Ben çok yapmayacağım yani. Makedonya Kralı 2. Filip İskender'in babası olur. Yunan şehir devletlerini gider birleştirir tek tek. Onlar siz niye ayrı ayrı yaşıyorsunuz der. Onların hepsini kendi krallığı altında birleştirir ve Helen Birliği'ni kurar. Bu Helen Birliği içerisinde Yunan şehir devletlerinden başka doğudan da başka bölgeler vardır ufak tefek. Fakat çok değildir onlar. İkinci Filip öldüğü zaman bir rivayete kadar işte bir rivayete göre öldürülüyor. İşte öldürülmesinden sonra yerine oğlu İskender geçiyor. İskender o doğudakileri daha da genişletiyor. Yani babasının başlattığı bir şey aslında zirve noktasına ulaştırıyor ve hem doğudan hem batıdan alınan topraklarla beraber iki tarafın da kültürünü yansıtan bambaşka, diğerlerine hiç benzemeyen yepyeni bir uygarlık ortaya koyuyor. Bu arada bununla da ilgili filmler var. Büyük İskender adı altında çok fazla film var. Çok ilginç hikayeler var. Büyük İskender'in annesini de Angelina Jolie oynuyor galiba.
Öyle mi?
Yani bayağı güzel izlenesi <laughs> filmler. Şimdi burada İskender'in bir büstünü görüyoruz. Saçları uzun. Gayet de genç ve genç yaşlı da.
Genç, çok genç. Ama acaba heykelde mi öyle gözüküyor?
Yok gerçekten yani çok uzun yıllar yaşadığını söyleyemeyiz ama çok dinç, yani sporcu aynı zamanda.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü gerçekten çok sıkı çalışıyorlar. Bu fetihleri yapabilmek kas gücüne ihtiyaç duyulduğunu gösteriyor. Dolayısıyla da onlar savaşçı özelliklerini çok ilerletmişler. Çıkan ayaklanmalar bastırılıyor. İskender'in babası öldüğünde çıkan ayaklanmalar. Ve bütün Yunan şehir devletleri Makedonya Krallığı'na, Makedonya Devleti'ne bağlanıyor. Krallık özellikle söylüyorum çünkü krallık dememizden çıkartabileceğimiz bir yargı var. Hani testlerde falan karşımıza çıkarsa diye. Krallıkta monarşi vardır. Yani merkeziyetçi bir yapı vardır. Yunan şehir devletlerinde merkeziyetçi yapı yoktu. Yani o şehir devletlerinin özgür düşünce ortamı ya da yönetimdeki o bağımsız ortamı artık değişiyor. Tek bir kişiden emir alacak şehirlere dönüşüyor onlar. O ayrımı yapabilmemiz lazım. Makedonyalı ve Yunanlardan oluşan 35 bin kişilik bir orduyla bilinen en meşhur seferlerinden birine çıkar Büyük İskender. Onun adı da Asya Seferi'dir. Yani ne tarafa doğru gidiyor? Yunan şehir devletlerinden, Makedonya'dan yola çıkıyorsa batıdan doğuya doğru gidiyor. Dünyanın doğusuna göre hareket ediyorlar. Çünkü doğuda bir şey var demek ki. Doğu zengin.
Bu şey gibi, Pelin zengin. Pelin'in <laughs> arkadaşları işte. Doğu zengin. Doğu verimli topraklara sahip. Tarıma elverişli ve doğuda bilim o dönemde batıya göre gerçekten ilerlemiş durumda. Fakat batıdakilerin bundan çok haberi yok. Gittikçe öğrenecekler, deştikçe öğrenecekler. İskender Çanakkale Boğazı üzerinden Anadolu'ya geçiyor. Yani Asya seferine çıktı ya, nasıl gidecek Makedonya'dan? Anadolu'dan geçmesi lazım, mecbur. Persler var orada da, Persleri yeniyor. Granikos ve İsos savaşlarında Persleri yeniyor. Persleri yenmek de öyle kolay değil. Biz daha önce Yunan şehir devletlerinden bahsederken işte Sparta'nın, Atina'nın Perslerle savaşlar yaptığını söylemiştik. Dolayısıyla da hani 300 Spartalı filminden de bahsetmiştik. İşte Perslerin gerçekten ordusu kuvvetli. Buna rağmen İskender'in gelip de 35 bin kişilik orduyla Persleri bu savaşlarda yenmesi efsaneleşiyor artık. Bunları anlatan birçok eser ortaya, yani buradaki destanlaşan şeyleri Büyük İskender'i büyük hareketleriyle anlatan bir sürü eser ortaya çıkıyor. Bu savaşlarda nereleri elde ediyor İskender? Suriye ve Mısır'ı elde ediyor. Suriye ve Mısır artık Arap Yarımadası'na inildiğini gösterir. Yani Asya seferine çıkmışlardı ya, Asya seferine Makedonya'dan yola çıktı, Anadolu'ya geldi. Anadolu'dan daha aşağı iniyor. Arapların yaşadığı o Arap Yarımadası'na iniyor. Öyleyse daha içlere gidebilir. Hani Hindistan'a kadar yolu var, öyle düşünün. Dolayısıyla yolu bir nevi yarılamış sayabiliriz. Bu arada Mezopotamya uygarlığı var Anadolu'da. Yani işte kimler onlar? Mezopotamya'da Sümerler, Akatlar, Babiller, Asurlar, yani bu devletlerin mirasının olduğu bölgelerde dolaşmaya başlıyor ve onlardan da geriye kalan çok fazla bilgi birikimi var. O bilgi birikimiyle Yunan şehir devletlerindeki bilgi birikimini birleştirecek yeni bir kültür dedik ya, işte Helen kültürü. Bu arada Hayber Kalesi, Hayber Geçidi diye bir geçit var. Yine Arabistan Yarımadası'ndan yola çıktığımızda karşımıza Hindistan'a giderken çıkacak olan bu sarp bir geçit. Bunu aşarak Hindistan'a kadar giriyor. Biz bu geçidi Hayber Kalesi adı altında İslam tarihinde de göreceğiz. O yüzden kafamızın bir köşesine kaydedelim. Hindistan'a giriyor ama Hindistan'da sıkıntılar var. Çünkü Hindistan çok karışık bir yer. Hem nüfus olarak çok kalabalıklar hem de birbirinden farklı inanışlar var. Yani verimli topraklara sahipler, birçok şey yetişiyor ama aynı zamanda da bunlarda kast sistemi olduğu için sosyal sınıflar da var. Yani hem yönetmek zorlaşacak böyle koşullar altında hem de uzun süre elde tutmak zorlaşacak. Yani hadi ben Hindistan'ın tamamını aldım. Mutlaka orayı benden başka da isteyecekler var. Çünkü çok verimli, herkes için cazip bir yer. O yüzden elde tutmak da zor, yönetmek de zor.
Askerlerin isteksizliği söz konusu oluyor. Artık bir de hani Makedonya'dan yola çıktın, Hindistan'a kadar yürüdün. Hani uçakla gitmiyorlar nihayetinde. Dolayısıyla da askerler yorgun. Askerler artık ülkelerine geri dönmek istiyor. Ülkesine dönemese bile en azından Anadolu'ya kadar, yani Mezopotamya'nın belli bir kısmına kadar geri dönmek istiyorlar. En azından Babil'e geri dönenler oluyor. Bazıları kaçıyor bile. Yani 35 bin kişilik ordudan zaten hayatını kaybedenler var. Bir de kaçanlar var. Ordu sayısı giderek azalıyor. İskender 33 yaşındayken, çok genç dedik ya, hayatını kaybettiği yaşta 33.
Hı hı.
Dolayısıyla da bir komutan için gerçekten daha fethedilebilecek bir dünya varken, ki zaten bayağı bir yeri fethediyor ama yine de fethedilecek daha çok yer varken erken bir ölüm.
Ama ne kadar kötü bakın onun ölümünden sonra ülke İskender'in generalleri arasında paylaşılmıştır. Yani adeta bir ülkenin ömrü bir insanın ömrü kadar oluyor. Yani tamam İskender biraz daha fethetsin ne olacak?
Aynen öyle.
Gene paylaşılacak gene bir şey.
Hı.
Hop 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 hop. Böyle devam ediyor. O yüzden günümüzde de benzeri şekilde çünkü ülkelerin başkanlarına bakıyorsunuz.
Şöyle.
Savaş çıkartmak istiyorlar ve savaş çıkartıyorlar. Ama hop hükümet değişiyor o ülkede. Hop bir anda savaş bitiyor. Tekrardan geri adımlar atıyor. Ne oldu?
Evet.
Bir sürü kişi öldü. Sanki çocuklar ellerinde şey oynuyorlar. Savaş oyunları oynuyorlarmış gibi. Böyle bir şey oluşuyor.
Evet, çok acımasız politikalar var gerçekten. Yani hem geçmiş hem günümüz için geçerli.
Hı hı.
Ama şu da yadsınamaz. Şimdi İskender'in bir çocuğu olsaydı bu generaller arasında paylaşılmayacak ve ülke yine merkeziyetçi yönetime devam edecekti. Hani buradaki en temel neden.
O çocuk 10 yaşında olsaydı bile.
Evet, kaç yaşında olursa olsun. Annesinin abiliğinde vesaire.
Çünkü 10 yaşındaki çocuğa hürmet gösterecekler babasından dolayı.
Evet.
Fakat o 10 yaşındaki çocuk muhtemelen büyürken bunun amcası olsun, birileri olsun kuyusunu kazmaya çalışacaklar ve gene yaşanacaktır.
Evet.
İnsanoğlu diyorum, başka bir şey demiyorum.
Evet.
Buyurun.
Bölge sınırları çok genişlemiş olmasına rağmen.
Tarihten soğudum desenize hiç anlatasım gelmiyor artık öyle şeyler söyledik ki tarih hakkında.
<laughs> Yani ama hep ülkelerde aynı şeyler yaşandığı için hani tarih tekerrür diyoruz ya işte her ülke için geçerli.
Evet. Hı hı.
Bizim duraklama döneminde de Osmanlı'da aynı şeyi görüyoruz. Dolayısıyla da yapacak bir şey yok. Bu generaller arasında paylaştırılınca artık farklı farklı krallıklar, yani tek bir krallıkken farklı farklı krallıklara dönüşüyor. Bu da üç krallık ediyor. Mısır'da Ptolemenler ya da Ptolemeler diyebiliriz. Makedonya'da, yani asıl merkez olan, başlangıç olan yerde Antigonitler ya da Antigonlar da derler. Anadolu'dan Hindistan'a kadar olan, yani daha doğu kolu diyebileceğimiz kolda Selevkoslar var. Bunlar daha sonradan birçok nasıl diyeyim mitolojiye konu olacaklar. Birçok efsaneye, birçok masala konu olacak isimler. Yani elbet bir şekilde kulağımıza çalınmıştır ama detayını bilmiyoruz. İşte kim bunlar? İskender'in generallerini kurduğu devletler.
Selevkos Krallığı'nın parçalanmasıyla şimdi bizi ilgilendiren bir kısma geliyoruz aslında. Anadolu'da Pontus, Kapadokya, Bitinya ve Bergama krallıkları kuruluyor. Şimdi biz ne zaman işte tatil yerlerine insek Ege'ye, Akdeniz'e falan bunlarla ilgili işte Bitinya ve Bergama ile ilgili en çok bir şeyler görürüz. Oklar, işte burada şu vardı, geçmiştir bu vardı falan gibi.
Helen
Ama <laughs> Helen bunlardan Kapadokya'ya gidildiğinde mutlaka zaten var. Pontus bizim için daha farklı bir önem taşıyor. Biz Kurtuluş Savaşı'nda Pontus Rum Cemiyeti'ni görüyoruz.
Cemiyeti.
İşte onlar, o cemiyet bu İskender'in ölümüyle, Selevkos Krallığı'nın parçalanmasıyla Anadolu'da kurulan Pontus Krallığı'nın devamı olduğunu ileri süren cemiyet. İşte onun dayanak noktası bu. O yüzden önemli diğerlerine göre. Şimdi İskender çok geniş topraklara sahip ama bunu yönetmek çok zor. Nasıl yönetecek? Perslerde biz yani İran'da kurulan Pers devletinde satraplık sistemini görmüştük. Satrap vali demekti. Yani devletin eyaletleri ayrılarak her eyalete bir vali yerleştirilmesiyle, yani satrap yerleştirilmesiyle uygulanan yöntemdi. Bu satraplar da doğrudan hükümdar tarafından oraya gönderiliyor, seçiliyor. Dolayısıyla seçilmiyor, atanıyor aslında yani. Öyle halk seçmiyor çünkü. Dolayısıyla da satraplıklara bölüyor Pers'te olduğu gibi. İskender de aynı yönetim tarzını uyguluyor ve kendi bulunduğu dönemde herhangi bir sorun yaşamıyor. Bu oldukça merkezi otoriteyi güçlendiren bir sistem. Bu arada yanda bir para örneği var. Tabii ki ne bu euro? <laughs> Hani o dönemde basılmış para falan değil, yanlış anlaşılmasın. Doğu'da satraplıkların başına Persleri geçiriyor. Bakın bu da bir strateji. Yani
Adamlardan toprakları aldı.
ama sen yönet diyor. Yani belirli bir kısmı. Sen bu işte zaten iyisin, deneyimlisin. Sen burayı zaten yönetiyordun ama benim adıma yönet.
Yani vergi alacak ondan da. O şekilde bir gelir elde ediyor.
Evet.
Mantıklı.
Batı'dakilerin başına da zaten Makedonya merkezi olduğu için devlet Makedonyalıları da kırmıyor. Perslerden de tepki çekmiyor. İkisine de görev vermiş oluyor. Askeri yönetimle sivil yönetimi birbirinden ayırıyor. Yani askersen savaşla ilgili hamlelerde bulunacaksın. Sivilsen halkın yönetimi, günlük yaşam, işleyiş bunlarla ilgili çalışacaksın diyor. Pers sarayının protokol kurallarını da kendi sarayında uyguluyor. Ama aslında çok da protokol yok. Protokolsüz yaşıyor her şeyi. Merkezi bir vergi toplama sistemi oluşturmuş. Aynı satraplıkta yaptığı gibi Perslere benzer bir uygulama bu da. Ama bunları ayrı ayrı sorsa, mesela sadece satraplığı sorsa, sadece vergi sistemini sorsa ya da işte bunları ayrı ayrı başa geçirdiğini tek tek sorsa ya da hepsini birlikte verse ikisinden de aynı sonucu çıkartmamız lazım. Bunlar merkezi otoriteyi güçlendiren çalışmalardır. En önemli özelliği.
Ha, bu arada Türkiye Cumhuriyeti'nde şu an Büyük İskender'in mezarının yani lahdinin olduğunu biliyoruz.
İçinde mi?
İçinde mi kemikleri, o konuda net bir fikrim yok. Hani ben mezarın dışını gördüm ama içini açıp bakma şansım olmadı. O yüzden yanlış bir şey söylemek <laughs> istemem.
Bakaydın keşke. <laughs>
Çünkü kapak kapalı duruyor ve o da bir cam mekanın içinde.
Bunu gördüm ben de şeyde Gülhane Parkı'nın ilerisinde o Gülhane Parkı ile şeyin arasındaki sokaktan çıkınca Ayasofya.
Değil mi? Arkeoloji Müzesi'nin içinde. Evet. Evet, orası İstanbul Arkeoloji Müzesi oluyor.
İşte.
<laughs> O müzenin içerisinde ve burada hani sanatsal bütün figürler gayet iyi korunmuş durumda. Hani hakikaten anlattığı savaşlar var tabii.
Hı hı.
Yani iyi durumda olduğu için Türkiye Cumhuriyeti tarafından bir dünya mirasını korunduğunu söyleyebiliriz. Niye dünya mirası diyorum? Çünkü İskender bütün dünya için önemli bir lider.
Hı hı.
Asya'ya yönelik faaliyetlerinde Batı-Doğu kültürünü birleştirdiği için Helenistik kültür ortaya çıkıyor ama sadece İskender dönemine ait değil o. Yani İskender öldükten yaklaşık 300 yıl kadar devam ediyor. Hatta günümüzde hala biz Helen kültürüne özgü bazı yaklaşımları, edebiyatta bazı işte şiirlerde bazı yazıları, dönem dönem hatta mimaride bazı tarzları görebiliyoruz.
Hı hı.
Günümüzde hala sürüyor. İlk çağda kültür sanat merkezi olarak bazı kütüphaneler var. İskender hem doğudan hem batıdan çalıştı dedik ya.
Hı hı.
Onların bütün kitaplarını birleştirip tek bir kütüphanede toplamayı hayal etti. Bunun için de İskenderiye Kütüphanesi'ni kurdu. O dönem dünyanın en büyük kütüphanesi, en fazla kitabın olduğu kütüphane.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu kütüphane 7 kez yakıldı.
Efes Selçuk'ta mı bu kütüphane?
İskenderiye'de gerçekten.
İskenderiye'de.
Ve buradakileri aldanmayın.
İskenderiye.
Yani bunların dışında çünkü olabilir.
Tamam. Galiba onu da gördüm ben. <laughs>
Bu İskenderiye derken ama şey, hani Alexandrette denilen o Mısır tarafındaki İskenderiye.
Hı hı. Hı hı hı.
Dolayısıyla bu İskenderiye'deki kütüphane 7 kez yakılmasaydı biz şu anda dünyadaki birçok bilgiyle ilgili daha fazla ayrıntıya sahip olacaktık. Belki Mısır piramitlerinin neden yapıldığını, işte belki o trigonometrinin, geometrinin birçok detayını daha fazla bilecektik. Ya da tarihle ilgili daha çok anekdota sahip olacaktık vesaire. Ama yakıldığı için dünya nimetlerinden tamamıyla faydalanamamış oluyoruz. Onun yerine başka başka yerlerde de kütüphaneler kurdular. Bunlardan bir tanesi Bergama Kütüphanesi ve bu Bergama olmasının da bir sebebi var. Onların kullandığı bir kağıt çeşidi. Yani herhangi bir ağır işte taştan ya da Çinlilerin kullandığı daha işte değişik şeylerden kağıtlar kullanmamışlar. Kendi kağıtlarını üretmişler. Bunun ticari amacı da var tabii, para yani. Kendin üretirsen daha ucuza mal edersin.
Evet.
Onlar da keçi derisinden kağıt elde ediyorlar ve Bergama, Pergamon diye söyleniyor. Bu Pergamon da değişiyor. Onlar ürettiği için parşömen olarak geçiyor dilden dile. Yani ticaret yapılırken nerenin kağıdı bu?
Hı hı.
İşte Pergamon'un, parşömenin derken bu şekilde geçiyor. Papirüsten ne farkı var? Kuruduğu zaman kıvrılıyor. O yüzden tahtalar çakılması gerekiyor. Yani mutlaka kıvrılan bir şey.
Hı hı.
Dolayısıyla da açtığımda, okuduğumda düz durabilmesi için üstünde ve altında küçük tahtalar ya da başka aletler lazım. İşte buna da kodeks denilen ilk kitap deniliyor ilk yapıldığı zaman.